Karşılıyoruz açıklaması geldi. Kremlin'in açıklamasının ayrıntılarını Moskova'dan Ümit Nazmi Hazır'a soralım. Ümit Nazmi merhaba. Kremlin sözcüsü Peskov ne söyledi? Fidan'ın BRICS'e katılması ne anlam ifade ediyor? Ayrıntılar için söz sende.
Merhabalar, iyi yayınlar. Evet, bugün Kremlin Sözcüsü Peskov'un gazetecilere verdiği demeçte bir konuyla ilgili bir açıklaması oldu ve memnuniyetle karşılarız dedi. Türkiye gibi önemli ortaklarımızın bu birlikte olmasından dolayı memnuniyet duyarız dedi ve bu konu yaklaşık gerçekleşecek olan zirvede gündem konusu da olacak dedi. Tabii hatırlatmak gerekiyor. Bu sene Rusya BRICS'in dönem başkanı. Bundan dolayı 10 ve 11 Haziran'da Rusya'nın Nizhny Novgorod şehrinde Dışişleri Bakanları düzeyinde bir toplantı olacak. Ve Ekim ayında ise Kazan'da devlet başkanları düzeyinde bir toplantı olacak. Tabii Rusya BRICS'e oldukça önem atfetmekte. Özellikle Ukrayna Savaşı'nın başlamasından sonra BRICS Rusya açısından daha fazla önem arz etmeye başladı. Çünkü hatırlanacağı üzere Rusya Ukrayna Savaşı ile beraber Batı'nın izolasyonlarına ve yaptırımlarına maruz kaldı. Ve bu izolasyondan kurtulmak için Batı dışı ülkelerle ilişkilerini geliştirmeye başladı. Ve tabii BRICS'e de attığı önem atfetmesindeki nedenlerden bir tanesi çok kutupluluğun bir parçası olarak görmekte BRICS'i. Ve aynı zamanda da dolarsızlaştırmanın, yani dünya ekonomisinde doların etkisinin azaltılması için de bir araç olarak görüyor BRICS'i. Bundan dolayı BRICS'e önem atfediyor ve tabii şu anki Kremlin'in pozisyonundan dolayı Türkiye'nin de BRICS'e ilgisinin olması Kremlin açısından memnuniyet verici. Çünkü birincisi Rusya dönem başkanı olduğu için BRICS'i daha aktif hale getirmeye çalışıyor ve daha fazla ülkenin BRICS'e olan ilgisini arttırmaya çalışıyor ve Batı dışı bir kutup oluşturmaya, bir birlik oluşturmaya çalışıyor daha doğrusu. Fakat şunu da belirtmek gerekiyor. Türkiye'nin üyeliği diğer ülkelerin üyeliği kadar kolay olmayabilir. Çünkü Türkiye birincisi NATO üyesi. Türkiye dışında şu an BRICS'e üye olan ülkeler içerisinde NATO ülkesi bir üye yok. Bundan dolayı eğer Türkiye'nin BRICS'e üyeliği daha bir ciddi bir boyuta ve etapa taşınırsa burada Türkiye'nin NATO üyeliği bazı ülkeler tarafından tabii bir gündeme getirilebilir. Diğer bir nokta ise BRICS üyeleri arasındaki, ülkeler arasındaki bir takım uyuşmazlıkların olması. Çünkü BRICS içerisinde birçok farklı ülke var, farklı kıtadan ülkeler var. Fakat bu ülkeler arasında örneğin Hindistan'la Çin, bu iki ülke baş kurucu ülkeler, bu iki ülke rakip ülkeler. Bunun dışında BRICS'in çok fazla üyenin katılmasının BRICS'in etkisinin ve fonksiyonun azalmasına neden olacağına dair de görüşler var. Tabii diğer bir nokta ise BRICS'in oluşturduğu yapı her ne kadar batı dışı alternatif bir yapı oluşturma konusunda iddialı olsa da şu an için farklı bir değer, ortak bir norm koyma konusunda sıkıntı yaşadığını da söyleyebiliriz. Tabii şu an Rusya'nın dönem başkanı olması Türkiye açısından bir takım avantajları da içeriyor. Çünkü Türkiye ile Rusya ilişkilerinin iyi olması ve Rusya'nın şu an dünya politikasında izole edilmekten kurtulmaya çalışılmasından dolayı Türkiye'nin muhtemelen 10-11 Haziran'daki bakanlar düzeyindeki toplantıda Hakan Fidan'ın katılması muhtemel olacaktır. Aynı zamanda ben Ekim ayındaki devlet başkanlarının toplantısına, Kazan'daki toplantıya da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılabileceğini düşünüyorum. Tabii bu platformların Türkiye açısından, Türkiye'nin multivektör dış politika açısından önem arz ettiğini ve Rusya'nın da Türkiye'nin üyeliğine ilgi gösterdiğini söyleyebiliriz.
Ümit Nazmi Hazır'ı dinledik. Teşekkür edelim kendisine ve bir reklam arasına gidelim bugün yarın da sonrasında.